Herkese merhabalar. Uzun bir zamandır video çekememiştik kişisel sorunlar nedeniyle. Şimdi yeni video çekimlerine başlıyoruz. İnşallah siz de takipte kalırsanız haftalık bir video şeklinde sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bizim kanalın videolarını bilmeyenler için e, tekrar hatırlatalım. E, yatırım kanalı ama böyle daha çok e, vurkaç şeklinde değil de işte her yatırımda en karlı yatırım hangisidir, en güvenli yatırım hangisidir, mantıklı hangisidir? Yavaş yavaş bu işin özünü kavraya kavraya şeklinde videolarımız var. Bazı önemli olayları çekiyoruz. O önemli olayların sonuçlarını değerlendiriyoruz. Bazı fırsatlar varsa o fırsat videoları çekiyoruz ve ne yapıyoruz? Bir takım önerilerde bulunuyoruz. Hani tavsiye değil. Yatırım tavsiyesi zaten kimse veremez. Suçtur da öneri. Ne önerisi? İşte mesela nasıl paran güvende olur? Bu videomuzun konusu da bu olacak. Paramız güvende mi? Yatırımlarımız güvende mi? Nasıl güvende olur? Şimdi Amerika'da geçtiğimiz günlerde üç tane banka battı bakın. Bu haberi zaten herkes duymuştur. İşte Silvergate, Signature Bank ve Silicon Valley Bank şeklinde üç tane resmi merkezi banka battı. Yani ne oldu? İnsanlar buradaki varlıklarını kaybettiler. Toplamda yüz yetmiş milyar dolarlık bir para ortadan kayboldu. Tabii bu her şeyi olumsuz etkiledi. Son günlerde dikkat ettiyseniz altın fiyatları uçtu, fırladı. Ons bazında, bazında da uçtu, gram bazında da uçtu. Onun sebebi işte şu yaşanan büyük kriz. Geçtiğimiz günlerde de F T X krizi yaşanmıştı biliyorsunuz. Kripto borsa parasıydı, bors, kripto borsasıydı bu da, Amerikan borsası. E, ne yaptı? Bu da batmıştı ve burada da insanların kripto parası olarak yaklaşık on beş milyar dolarlık bir para buhar olmuştu. Şimdi siteye girdim mesela. E, site aktif kullanımda değildir diyor. Araştırdım ben bunu biraz daha. Kroll denilen bir şirket almış. E, teme-, temerrüt şirketi yani. Aynı bizde temerrüte düşen kredileri alıyor bazı şirketler. O da böyle almış. İşte insanların e, borcunu ödemeye falan mı çalışacak bilmiyorum. Değişik bir durum yani. Bu Kroll Amerika'nın bir e, şeyi de olabilir. Legal bir e, kurumu da olabilir. Hani e, garanti kurumu işte insanların parasını geri verecek diye ama zannetmiyorum. E, bu buradaki para verilmez. Çünkü bu yasal bir şey değildi yani.
E, bu kripto para borsaları e, legal değil, düzenlemeye tabi değil. O yüzden buradaki para uçar. Ha, bu geçtiğimiz günlerde yaşanan şu üç bankanın e, batışında kaybolan para çok daha fazla. Neredeyse on katı, bakın yüz yetmiş milyar dolardan bahsediliyor. Bu para alınır mı? E, bakacağız. Amerika, F E D uğraşıyorlar yani. Şu anda müşteriler kuyruk halinde, bankalar kapalı, telefonla ulaşın falan diyorlar. E, yani önümüzdeki günlerde çok kötü bir e, piyasal süreç, kriz e, ne yapıyor? Bizleri bekliyor. İşte şimdi önemli noktaya gelelim. E, bu krizde paramız güvende mi? Paramız nerede? Yatırımlar güvende mi? Bizim bankalar güvende mi? Onlara bakacağız. Onları değerlendireceğiz. Nasıl daha güvenli yatırım yapabiliriz? Şimdi onlara bakacağız. Hemen onlara gel bakmadan önce e, mantığını anlatmak amacıyla bir şey söylüyorum. Bu reklam içeren bir şey değil. E, mantık olarak şunu söylemek istiyorum. Bazı ön ödemeli kartlar var. Mesela bakın ne mesela? İşte Tosta'dır. Bunu hiç kullanmadım. Bilmiyorum bu arada. İşte Papara'dır. Papara'yı çok uzun zamandır kullandım. E, faydalı görüyorum. Gibi bazı önemli neyler var? E, ön kullanımlı kartlar. Yani nasıl biliyor musunuz? Alışveriş yapıyorsunuz ya. İşte yatırım için alışveriş yaparsın. Ürün almak için alışveriş yaparsın. Eğitim ve benzeri, yol ücreti, transferi, bilet için alışveriş yaparsın. Ben kredi kartı kullanmaktansa e, bu tür uygulamaları kullanmayı tavsiye ediyorum. E, neden? Çünkü ön ödemeli. Yani içeride paranız yok. Siz önce para yüklüyorsunuz. Ondan sonra o parayla e, alışverişini direkt yapabiliyorsunuz. O yüzden bunu kullanmanızı öneririm. Kredi kartı olayında ise eğer düşünülüyorsa, bakın benim pek çok kredi kartım var. Hepsi e, berbat. Yani insanları tabiri caizse yolmak üzerine kurulu bir sistemi var. Ama şu Enpara'yı tavsiye edebilirim. Neden? Bunu da tek tavsiyemi şu yüzden yapıyorum. iki bin on dört yılın on beşten beri kullanıyorum. sekiz yıl oldu. sekiz yıldır acayip memnunum. Yani bir yere para gönderirsin, bir kuruş kesmez. Kredi kartına alışveriş yaparsın, taksiti maksiti hepsi diğerleri gibi. Bir artı özelliği de yazıyor bunun kredi kartı. Şunu yazıyor. Ne kadar faiz ödediğinizi. Mesela diğer kredi kartlarında atıyorum on bin borcum var. iki bin asgarisini ödüyorsun. Ben öbür ay kalan sekiz bin için kaç lira faiz verdim kardeşim? Yok bir otuz altıdan çarp, bir kırktan çarp. Kaç lira verdim? Kimse bana söylemiyor. Şunun güzelliği, Enpara'nın kredi kartının güzelliği söylüyor. Size diyor ki işte bu ay yüz T L'lik faizsizden kesildi kredi kartı borcunuzdan. Bilginiz olsun şeklinde söylüyor. Dediğim gibi kartın aidatı yok. Hiçbir ödeme, hiçbir şey yok. Bu çok faydalı. Ben kullanıyorum. Hani kredi kartı kullanacaksanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Şöyle bir de e, uygulaması var. Onu da hemen sizlere söyleyeyim. Eğer düşünürseniz E, hani bu linkten e, bir hesap açarsanız ne yapıyor bakın, yedi kule hayvan barınağında yaşayan iki tane hayvanımıza hem benim adıma hem de sizin adınıza mama bağışı e, yapmış oluyor. Aşağıda bu linki var. Başvuru linkinden başvurup e, süreci takip edebilirsiniz. E, ha o da resmi midir peki bu şey? E, çok daha resmidir. Hani şu Tosla'dan, Papara'dan kat kat daha resmi. Çünkü Finans Bank'ı biliyorsunuz. Q N B Finans Bank. Onun bir e, alt kuruluşu olduğu için gayet de resmi ve sekiz yıldır da aktif, faal olarak sürekli hizmetini vermekte. sekiz yıldır bir kuruş kredi kartı aidatı ödemedim. Neyse, bu biraz reklam gibi oldu ama dediğim gibi düşünürseniz alttaki linkten üye olursanız e, bu konuda da sevinirim. Şimdi gelelim paramız güvende mi değil mi e, konusuna, oradan devam edelim. Paramız nasıl güvende olabilir? Şimdi paranın en güvenli yolu neresidir biliyor musunuz? Yastığınızın altıdır. Yastık altına koyarsanız paranız en güvendedir. Tabi bunu da T L olarak koymak büyük bir cesaret ister. Enflasyonun yüzde seksen, yüzde yüz olduğu bir ülkede. O yüzden insanlar ne yapıyor? Bakın bu şekilde gram altın alıp veya bilezik alıp, altın alıp, gümüş alıp ve benzeri şeyleri fiziki olarak alıp koyuyorlar. Yani böyle de bir önerimiz olabilir. Ee, bu şekilde yatırımlar yapabilirsiniz. Bunda dikkat edin, güvenilir siteler olsun. Mesela P T T A V M. Çok alışveriş yaptım. Çok güvenilir. İşte Trendyol'udur, hepsi buradasıdır. Bunların dışına e, çok fazla e, çıkmamaya çalışın. Ama bu sitelerin hepsinin güvenli olduğunu, Çiçek Sepeti de keza bir tık diğerlerine göre e, çok alışveriş yapmadım ama diğerlerinden sürekli alışveriş yaptım. Burada dikkat edeceğiniz husus ne? Onu da hemen söyleyeyim. Kargo. Kargo şirketlerimiz Allah'a emanet kargo taşıdığı için maalesef ne yazık ki kargolarınızın başına kötü şeyler gelebiliyor. O yüzden tavsiyem şu oluyor. P T T A V M, P T T'nin kargosunda gayet ben memnunum. Güzel taşıyor. Sizin bildiğiniz diğer e, iyi şirketler varsa tabii onlarla da kargonuzu e, aldırtmaya dikkat edin. Şimdi en güvenli yer bu. Bu yastık altı. O yüzden şu süreçte sizlere yastık altını öneriyorum. Bir de e, farklı bir şey var son olarak. E, ona değineceğiz. Ama onun e, videosunu sizi biraz merakta e, bırakacağım. Sonraki videoya bırakacağım. E, çok da güzel, çok da faydalı bir şey. Nasıl faydalı bir şey biliyor musunuz? Darphanenin altın sertifikası denilen bir şey var. E, bunu nereden alabiliyorsunuz? E, borsalardan alabiliyorsunuz. Yani normal banka bankanıza borsa hesabı açacaksınız. Oradan girip alacaksınız. alacaksınız. Avantajını söyleyeyim hemen de ondan sonra sonraki videoda detayını anlatırız. Avantajı şu. Şimdi bu altını aldınız ya siz mesela buradan. Kuyumcuya gittiğinizde arada acayip bir uçurum var. Keza bankalarda da var. Bakın bankadan gram altın alın. Arada yirmi otuz T L makas farkı var. Bu işi kuyumcuya götürün, yapın. Yani buradan aldığınızı kuyumcuya götürün. Gram başı gene elli T L'ye yakın fark ödüyorsunuz. Ben bunu bilezikte yaptım. Bilezik aldım buradan. beş gramlık. Arada dört yüz T L makas farkı ödedim yani. O yüzden o makas farkına muhteşem bir çözüm de işte şu darphane altın sertifikası. Ee, dediğim gibi bununla ilgili nasıl alınır, nasıl yapılır videosunu da bir sonraki e, videoya bırakıyorum. E, uygulamalı olarak onu göstereceğim. Nasıl resmi bir bankadan, örnek veriyorum Ziraat Bankası, hesap açıp, borsa hesabı açıp oradan darphane altın sertifikası alabilirsiniz. Onu göstereceğim. Buradaki en güzel yanı ne? Az önce dediğim gibi makas yok. Makas yok. Altın şu an kuru olarak kaçta mesela gösteriyor? bin iki yüz on beş T L. bin iki yüz on beşten alıyorsunuz. bin iki yüz on beşten satıyorsunuz. sıfır nokta sıfır bir kuruş gibi bir şey var. Şu an e, burada göründüğüne de bakmayın. Hani bu kendi web sitesi böyle bir fark göstermiş. O yüzden e, bu darphanenin altın sertifikası yani gerçekten ben bayağı aldım. Sürekli de e, artırdıkça almaya çalışıyorum. Hani e, güven konusunda paranız borsada ve Takasbank güvencesinde Borsa İstanbul'dan e, almış oluyorsunuz bunu. Hani bankadan da daha garanti durumda. Ya tabii bizim de e, resmi olarak bir banka batsa, örnek veriyorum Ziraat Bankası batsa, işte hükümet yüz elli bin T L'ye kadar, şu anda dört yüz bin yaptılar galiba bunu. dört yüz bin T L'ye kadar olan ücretleri karşılıyor ama aynı şu Amerika'da olduğu gibi e, kuyruklarda bekleme zorunda kalabiliyorsunuz. Ha, Darphane'nin altın sertifikası ne? Borsa üzerinde olduğu için e, bir tık daha e, güvenli diyebiliriz. Dediğim gibi bununla ilgili videoyu e, sonraya bırakıyorum. Sizler e, eğer beğenirseniz videoların altına olumlu yorumlar yaparsanız veya olumsuz da yapabilirsiniz. Bu konuda ne tür video istediğinize dair yorumlar yaparsanız, takipte kalırsanız bununla ilgili videoları çekmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.